Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane ders anlatıyoruz ki bu yükseltgen basamakların belirlenmesi dersidir. Bu dersimiz birinci ünitemizin yani modern atom teorisinin son konu anlatım videosu olmuş olacak. Evet, umarım siz beni anlarsınız arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Dersimizde hemen kitabımızı tabii ki açmamız gerekiyor. Sayfa 29 ve 30'u açarsanız beraber şu dersimizi yaparız diye düşünüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, hepinize iyi dersler dilerim. Evet, şimdi kazanımlarımız nelerdir? Değerlik kavramını göreceğiz, yük kavramını göreceğiz, yükseltgen basamağını göreceğiz zaten ve iyon yükü konusunda bir konuşmamız lazım. Evet, şimdi öncelikle bu yükseltgen basamağının bir tanımını yapalım, tamam mı? Şimdi bir elementin bir bileşikteki aldığı ya da verdiği elektron sayısı vardır. Normalde elementler ne yaparlar? İşte elementler kararlı hale gelmek için mesela sodyum diyelim, potasyum diyelim. Kararlı hale gelmek için ne yaparlar? Bileşik yaparlar. Bileşik yaparlarken ya elektron verirler ya da alırlar. İşte bu verirken ya da alırken böyle bir yüklenirler ya, mesela sodyum ne yapar? Sodyum artı 1 ile yüklenir. Mesela magnezyum ne yapar? Magnezyum artı 2 ile yüklenir. Oksijen mesela oksijen eksi 2 ile yüklenir. Oksit olur gibi. Bunların işte alınan ya da verilen elektron sayısına göre o yüklerine biz ne diyoruz biliyor musun? Yükseltgenme basamağı diyoruz. Evet, olay bu. Yükseltgen basamağı deyince demek ki bu yüklerden bahsedeceğiz. Evet, şimdi mesela burada demir klorür diyoruz. Mesela demir FCl2 dediğinde demirin burada yükseltgen basamağı 2'dir. FCl3'teki demirin yükseltgen basamağı da artı 3'tür. Şimdi bunlar niye böyle? Bunları ben size anlatacağım. Ama şu an bunları böyle görelim. Yani yük dediğimiz şey aslında hani FCl2 dediğimde demir burada artı 2 alıyor. Cl burada eksi 1 alıyor. Çaprazlamadan geliyor ama bu niye böyle olmuş? Niye artı 2 almış? Burada niye artı 3 almış? Bunların analizini yapmak çok önemli. Beraber dersimizin içerisinde bunların hepsini tek tek yapacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yükseltgen basamağı yerine bazen ne kullanırız biliyor musun? Direkt yük deriz. Yük. Evet, bazen değerlik deriz. Bir de arkadaşlar ne deriz biliyor musunuz? İyon yükü deriz. Ama bu iyon yükü kavramı aslında normalde iyonik bağlı bileşikler için kullanılır. O yüzden böyle kovalent bağlı bileşiklerde aslında iyon yükü kavramı kullanılmaz. Mesela karbondioksitte burada karbonun karbondioksit bileşiğinde karbon yükseltgen basamağı artı 4'tür normalde. Şimdi bu neden artı 4 olduğunu birazdan göreceğiz. Ama burada şimdi şöyle demiyoruz arkadaşlar. Karbondioksitte karbonun iyon yükü artı 4'tür derseniz hata yaparsınız. Ne diyeceksiniz? Karbonun yükseltgen basamağı artı 4'tür veya karbonun değerliği ya da karbonun yükü artı 4'tür diyebiliriz.
O yüzden şimdi burada yapacağımız noktasında yani iyon yükü kavramını kullanabilmemiz için demek ki iyonik bağlı bileşik olması lazım. Karbondioksit burada karbon ametal, oksijen ametal olduğu için kovalent bağlı bileşiktir. O yüzden bunu kullanamıyoruz. O yüzden bu tanımlar önemlidir. Şimdi gelelim bakalım şu elementin yükseltgen basamaklarını tek tek sizinle birlikte belirleyelim arkadaşlar. Evet, şimdi kurallarımız var. Kuralları bilmemiz lazım. Birinci kuralımızda şu var. Bir atomun yani atomik veya molekül haldeki değerliği sıfırdır. Yani şöyle bakın. Kalsiyum tek başına ise bunun yükü sıfır zaten. Veya azot diyoruz. Azot N2 şeklinde ise azottaki elementin buradaki azotun yükü zaten sıfırdır. Ne zaman yükleniyor biliyor musun? Bir başka elementle bir yapı oluşturduğunda mesela sodyum sıfır. Ozon tek başına yani kendi başına oluyor. O 3 tane oksijen atomu gelmiş. Burada da yükü sıfırdır. Klor sıfırdır. Kalsiyum sıfırdır. Başka bir komşu bir atom olursa ya da komşu derken yani başka bir atomla bileşik yaparsın. Mesela atıyorum kalsiyum klorür dersek burada kalsiyumun yükseltgen basamağı oluyor. Mesela burada artı 2'dir. Evet gibi. Birazdan niye artı 2 olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Evet şimdi bakalım devam edelim. Öncelikle ikinci yasamızdayız. Şimdi hidrojen. Hidrojen nerede? 1A grubu elementi. Hidrojen 1A'da ise artı 1 alır. Ama hidrojen için bir önceki dersimizde anlatmıştım. Eksi 1 de alabiliyordu. Evet hidrojen metaller ile eksi 1 yüke sahipken ametaller ve anyonlarla artı 1 yüke sahiptir diyoruz. Bakın eğer hidrojen yanına bakacağım. Mesela H2O bileşiğinde hidrojen kimle bileşik yapmış? Oksijenle bileşik yapmış. Oksijen ametal. O zaman demek ki hidrojen yükseltgen basamağı burada artı 1'dir diyorsunuz. Mesela magnezyum hidrür. Burada hidrojen kimle bileşik yapmış? Magnezyum. Magnezyum metaldir. O yüzden buradaki magnezyum daha doğrusu hidrojen yükseltgen basamağı eksi 1'dir. Amonyak. Azot burada ametal olduğu için hidrojenin burada yükseltgen basamağı nedir? Artı 1'dir. Çünkü ametalle bileşik yapmış. Hidrojen nitrat mesela nitrik asit. Hidrojen bak burada kimle bileşik yapmış? Burada nitrat dediğimiz bir iyon var değil mi? Anyon var. Onunla bileşik yapabildiğine göre hidrojenin burada yükseltgen basamağı artı 1. Ama size bir şey söyleyeyim. Hidrojenin başta olduğu tüm bileşiklerde yükü artı 1'dir. Yükü artı 1 diye yazabilirsiniz. Sonda olursa eksi 1 ya da artı 1 oluyor ama baştaysa her zaman artı 1'dir diye yazabilirsiniz. Bak bunu söyleyelim. Ve gelelim şimdi alkali metallere. Alkali metaller kimdir? Alkali metaller 1A grubu metalleri, yani hidrojen hariç. İşte kimdi onlar hatırlar mısınız? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın çizmesini fırlattı. Bak buradaki 6 element bunlar, eğer siz bunları bileşik halinde görürsen bunların hepsi bileşiklerinde, bak buraya yazalım. Şuraya yazmamız lazım arkadaşlar bunları. Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyum diye yazalım biz bunu. Bunlar arkadaşlar ne alırlar? Artı 1 alırlar. Bak yükseltgen basamağı artı 1'dir. Bunları tanımamız lazım. Bak sodyum gördün mü bileşik halde? Direkt artı 1 diye yapıştır.
Lityum bileşik halinde gördüm. Benim hiç önemsiz benim için. Yani gerisi önemli değil. Dünya yansıtı umurumda değil. Burada lityum gördüm ya. Yükü artı 1 arkadaşlar. Potasyum başta ve bir bileşik halinde artı 1 diye bir A olduğunu bildiğim için yazabiliyorum. Tamam mı? Devam edelim hadi bakalım. Geldim şimdi toprak alkali metalleri. Toprak alkali metaller kimdi? 2A grubu elementleriydi. Kimdi onlar? İşte Beyoğlu mağazasının camından sarkan bacaksız Ramazan <laughs> diye kodlayabiliriz. Ya da ben mağazanın camından sarkarken babama rastladım gibi düşünebilirsiniz. Bu da bileşik halinde görürseniz direkt artı 2 oluyor. Evet. Kalsiyum direkt artı 2 arkadaşlar. Yapıştır artı 2'ye. Magnezyum florür direkt artı 2'yi yapıştır. Baryum nitrat direkt artı 2 yapıştır. Gerisi beni önemsemez. Yani baryum gördün mü yapıştıracaksın artı 2'ye. Geldik şimdi toprak metalleri. Kim toprak metalleri? Onlar da 3A grubu elementleri arkadaşlar. Burada bizim için önemli olan iki element var. Alüminyum ve bor var arkadaşlar zaten. Yani bunlar da artı 3 değerini alır. Bak bunları böyle söyleyelim, tamam mı? Evet bak şimdi 1A artı 1, 2A artı 2, 3A artı 3. Hidrojen de eksi 1 de alabiliyor. Söylemiştim. Şimdi gelelim diğer öncülümüze. 6. maddemizdeyiz. 4A grubu elementleri. 4A grubu elementleri karbon gruplarıdır. Bunlar artı 4 ile eksi 4 arasında bir şey alır. Mesela bak şimdi karbondioksit diyoruz ya. Karbondioksit de arkadaşlar burada mesela karbon artı 4 oluyor. Niye artı 4 oluyor? Bir açalım istersen. Birazdan anlatacaktım ama ya dayanamadım. Şimdi anlatayım. Oksijen genellikle eksi 2 alır. Tamam bak onu size söyleyeyim. Oksijen eksi 2 ya. Şimdi bak burada çarpıyoruz aslında. 2 kere eksi 2 eksi 4. Tamam mı? Toplam 0'a gelmeliyiz. O yüzden 2 kere eksi 2 eksi 4 ya. Karbon da bu durumda artı 4. Oksijen genellikle eksi 2 almamız lazım. O yüzden burada karbon da artı 4 olacak. Oksijen eksi 2 aldığını bilmemiz gerekiyor. Mesela karbon monoksite bakalım istersen. Tamam mı? Bak şimdi inceleyelim. Burada oksijen eksi 2 ya zaten. Ne ile eksi 2 toplarsam 0 olur? Burada karbon yükseltgen basamağı otomatikman artı 2 oluyor gibi. Mesela CH4 molekülüne bakalım. Bak şimdi onu inceleyelim. Şimdi bak karbon bir ametal. O zaman hidrojen ametalle bileşik yaparsa ne yapar? Artı 1 alır. Şimdi 4 kere artı 1 değil mi? Görüyorsun 4 kere artı 1 artı 4. O zaman bu durumda karbon yükseltgen basamağı ne olması lazım sıfırlayabilmek için? Eksi 4. Yani sonuçta şudur. Karbon artı 4 de alır, eksi 4 de alır. Arada değerler de alır. Yani karbon artı 4 ile eksi 4 arasında bir şey alır. 5A grubu elementleri azot mesela, fosfor mesela. Bunlar da artı 5 ile eksi 3 arasında bir şey alır. Artı 5 ile eksi 3 arasında bir şey alır. 5A grubu elementleri. Bunları da ben burada size söylemiş olayım. Tamam mı? Mesela azot. NO2 bileşiği diyoruz, tamam mı? NO2 bileşiğini düşünelim bak şimdi. Oksijen eksi 2 aldığı için bak şimdi. 2 kere eksi 2 eksi 4. Azota ne kaldı? Otomatikmen artı 4 kalmış oldu sıfırlayabilmesi için. Mesela N2O5 bileşiğini düşün. N2O5 bileşiğini düşün şimdi. Oksijen eksi 2 ya zaten bak şimdi düşünelim. Oksijen eksi 2 zaten. 5 kere eksi 2 eksi 10. Azota ne kaldı bu durumda? Artı 5 kaldı. 5 kere 2 artı 10 olması olarak bunu ne yapacak? Sıfırlayacak gibi. Yani artı 5 ile eksi 3. Bak ne yapıyor? Artı 5 ya. 5 A'da olunca artı 5 ya da eksi 3. Kendini 8'e yapmak için.
4A alınca ya vermeli 4 tane ya da 4 tane almalı. Şimdi gelelim arkadaşlar 6A grubu elementine, 7. maddemizdeyiz şimdi. 6A grubu elementlerinden kükürt ne yapar? Bak 6A'ya ne yapacak? Ya 2 tane almalı, yani eksi 2 ile yüklenmeli ya da arkadaşlar ne yapabilir bu durumda? Bu vatandaş gidip de artı 6 yüküne sahip olabilir. Yani eksi 2 ile artı 6 arasında bir şey alabilir. Bunu da burada belirtelim. Şimdi bak mesela SO2 diyoruz ya veya SO3 diyoruz mesela diyelim. Oksijen zaten ne yapıyor? Oksijen eksi 2 alıyor ya mesela. 3 kere eksi 2 eksi 6. O zaman kükürtte ne kaldı bu durumda? Artı 6 kaldı mesela. SO2 olsaydı oksijen eksi 2 ya. 2 kere eksi 2 eksi 4 kalıyor. Bu durumda kükürtte ne kaldı? Artı 4. Yani eksi 2 ile artı 6 arasında bir şey alabilir. Oksijene bakalım şimdi. Oksijen genellikle ne alıyor dedik? Oksijen genellikle eksi 2 alıyor dedik. Hatta burada oksijen eksi 2 aldığı zaman bunun ismi oksit oluyor. Bak şimdi söyleyeyim. Bu bizim bir kuralımız. Genellikle eksi 2 yazacaksın. Olay basit. Şimdi OF2 diye bizim bileşiğimiz var. Onu burada yazalım. Şimdi OF2 derken arkadaşlar bakın flor, bir önceki dersimizde söylemiştim. Flor 7A'da olan bir elementtir. 7A'da olan bir element eksi 1 ile artı 7 arasında bir şey alır ama flor elektronegatifliği en yüksek olan element olduğu için sadece eksi 1 alır. Başka bir şey almaz bileşiklerinde. O yüzden OF2 diyoruz ya. OF2 bileşiklerinde flor eksi 1 alırken 2 kere eksi 1 eksi 2. O zaman oksijen ne kaldı? Artı 2 kaldı. He bak oksijen artı 2 aldığı bir bileşik de var burada. OF2 görüyor musun? Bunu söyleyebiliriz. Peki peroksit diye bir şey var. Bak peroksit de şu. Arkadaşlar şu. İki tane oksijen yükü eksi 2. Yani peroksit dediğimiz şey bu oluyor. Bak buraya yazayım isterseniz. Yani şu bir tane oksijen yükü eksi 2 olursa oksit oluyor. İki tane oksijen yükü eksi 2 olursa buna biz peroksit diyoruz. Peki bu durumda oksijen yükseltgen basamağı ne olur? İki tanesi eksi 2 ise bir tanesinin yükü eksi 1 olur. Şimdi bak peroksitler sadece zaten biliyor musunuz? Sadece bunlar 1A ve 2A grubu elementleriyle yapılır. Başka türlü elementlerle yapılmaz. İşimiz kolay oluyor mesela. Şimdi zaten ben 1A ve 2A grubu elementlerini tanıyorum ya. İşimiz kolay. Şimdi bak şöyle ki sodyum artı 1 ve oksijen eksi 2 çaprazlayınca ne olur? Bak şimdi düşünsene. Na2O. Bu bileşiğin ismi sodyum oksit. Bak burada ne olur? Sodyum zaten artı 1 yüke sahiptir. 2 kere artı 1 artı 2. Oksijen de burada eksi 2 zaten. Şimdi bak magnezyum artı 2, oksijen eksi 2, artı 2 eksi 2 götürür. MgO bileşiği kalmaz mı? Bak zaten magnezyum yükseltgen basamağı burada artı 2, oksijen de eksi 2 kalıyor. Olay magnezyum oksit bileşiği oluşturmuş oluyor. Ama şimdi sodyum bak sodyum artı 1 bileşiği iyonu var ya. Şimdi oksijenin iki tanesi yükü eksi 2 olursa peroksit olursa çaprazlamadan ne olur bu durumda? Eksi 2 bu aşağıya geldiğinde Na2O2 bileşiği oluşuyor. Zaten bak bu bileşiği görürsen aslında anlarsın. Neden? Sodyum ya bu. Sodyum 1A grubu elementi. 1A'daki yükseltgen basamak her zaman artı 1'di zaten. Bakın 2 kere artı 1 bak şuradan 2 kere artı 1 ne olur? Artı 2. Oksijende ne kalır bu durumda? Oksijende otomatikman bu durumda eksi 1 olması lazım ki. Eksi 1 çarpı 2 eksi 2. 2 kere 1 artı 2 toplarsam 0'a gelir. Şimdi bakalım bak magnezyum peroksit nasıl yazılır? O da şöyle yazılır. MgO2 yazılır. Zaten bak bu bileşiği gördün ya. Zaten magnezyumu tanıyorsun. Magnezyum 2A'da. Yükseltgen basamağı artı 2. Oksijende burada ne kaldı otomatikman? Eksi 1 kaldı. 2 kere eksi 1 eksi 2 artı 2 daha 0. O yüzden bak şimdi oksijen için genellikle eksi 2 yazıyoruz.
Ama böyle OF2 bileşiğinde sadece artı değer alıyor, artı 2 alıyor. Peroksitlerde de eksi 1 alabiliyor ama bunu da belirtelim, tamam mı? Evet, geldik şimdi 7A grubu elementlerine. 7A grubu elementleri bileşik kimdi onlar? Fino Celal'in burnunu ısırdı. Evet, astatinde vardı, önemli değil. Bu 4 element bizim için önemli. Bunlar bileşiklerinde aslında normalde eksi 1 ile artı 7 arasında bir yük alırlar. Evet. Ama burada flor sadece ne alır? Eksi 1 alır. Unutmuyorsun bak, florun sadece yükü neymiş? Eksi 1'miş. Başka bir yük alamıyor. Yani bak atıyorum sodyum florür. Direkt floru eksi 1 olarak yapıştır. Atıyorum işte bilmediğim bir element. Alüminyum florür diyorsun. Direkt ne yapıyorsun? Buraya eksi 1 olarak yapıştır. İşte krom florür. Direkt kromu arkadaşlar floru direkt eksi 1 diye yapıştır. Hiç problem değil yani. Ve 9. maddeye geçelim. Bir bileşikteki atomların o yüklerin toplamı değeri 0 olacak. Ama iyonlardaki yükü ise, iyonlarda ise iyon yüküne eşittir. İyon yüküne eşittir diyoruz. Yani böyle bir olay var. Bir bileşik varsa elinde atomların değerleri toplamı sıfırdır. Ama iyonsa elinde oradaki yüklerimizin toplamı iyon yüküne eşittir diyoruz. Şimdi örnek yaparsak daha iyi anlarız. Geldik şimdi bir uygulama kısmına. Burada hani bildiklerimizi uygulama noktasında daha iyi böyle anlama noktasında bir çalışma yapmak istiyorum sizlerle. Evet, şimdi demiş ki aşağıda altı çizili olan elementlerin yükseltgen basamaklarını bulunuz. Şimdi bakalım hemen. A şıkkını incelediğiniz zaman şimdi sen burada zaten hidrojeni görüyorsun. Hidrojen ya artı 1'dir ya eksi 1'dir. Ama hidrojen baştaysa her zaman yükü artı 1'dir demiştim değil mi? Ben burada fosforu bilmiyorum. Ona x diyelim, tamam mı? Oksijen ne? Oksijen de zaten eksi 2'dir. Evet, kaç tane hidrojen var? Bir tane. Özür dilerim, 3 tane hidrojen varmış. O zaman yükseltgen basamağı artı 1 olduğuna göre 3 çarpı 1 diyoruz. Artı, bak fosfordan bir tane var. Artı x diyoruz. Artı 4 çarpı oksijen yükü de eksi 2 zaten. Ve burada ne yapıyoruz? Toplam 0 eşitlersek. Bu durumda ne olur? Fosforun yükü de artı 5 olur. İşte bu kadar. Devam edelim bakalım şimdi. Sülfat iyonundaki kükürtü istiyorum. Şimdi kükürtü ben bilmiyorum. X diyelim, tamam mı? Oksijen yükseltgen basamağı nedir? O da eksi 2'dir zaten. Bunu öğrenmiştik değil mi? Şimdi ama bu bir iyon. Yani bu bileşik değil. Nasıl anlıyorum? Bak burada bir yük var ya. Bu yük eksi 2. Bu yük toplam yükümüz aslında. Sülfat yapısının toplam yükü bu olmuş oluyor. Şimdi o zaman toplamı bir sıfıra değil de oradaki yüküne yani eksi x'ine işaret eşitlememiz lazım. Şimdi kükürt diyor. X tane x olan bir yükseltgen basamağımız var kükürt için. Artı oksijen diyoruz. 4 tane oksijen var ama 4 çarpı eksi 2 diyorum. Eşittir diyorum. Ne yapacağım? Eşittir eksi 2 diyeceğim. Eğer bu bir bileşik olsaydı, yani üstünde bir şey olmasaydı burada, hani bir iyon yazmasaydı direkt 0 eşitleyecektim ama bir yazan olunca o bir iyon olduğu için o yüküne eşitlemiş oluyorum. O zaman x eksi 8 eşittir eksi 2 ise ne kaldı burada yükseltgen basamağımızda? Artı 6 olmuş oldu. Yani kükürtün artı 6 olduğunu anlamış olduk. Geldik şimdi diğer ifademize. Şimdi bak kalsiyum nitrat. Kalsiyum görünce direkt 2A'da olunca yükseltgen basamağı zaten nedir? Artı 2'dir değil mi? Bunu böyle görebiliyorsun. Bak bu böyle oluyor. Peki benim burada nitratım var bak şimdi. NO3 var değil mi?
NO çünkü ne? Zaten toplam yükün 0 olabilmesi için bak burada 2 var ya zaten. 2 ile neyi çarparsam eksi 2 olur. He, bu durumda o zaman NO3'ün yükseltgen basamağının eksi 3, eksi 1 olması lazım ki 2 çarpı eksi 1'den eksi 2 olsun. 2 ile toplanınca 0'a gelebilelim. İşte böyle bir taktik yapabiliriz değil mi burada? Hani baktığınız zaman. Peki bak buradan yürüyelim o zaman şimdi. Ben burada nitrattaki zaten biliyorsun ki oksijen yükseltgen basamağı eksi 2. Ben burada azotu istiyorum. Azot zaten x'tir. Bir tane azot var. X'tir onun yükseltgen basamağı. Artı 3 tane oksijen var. 3 kere yükü eksi 2 olduğu için ve toplam yükümüz nedir burada tabii ki? Hop eksi 1 olarak karşımıza gelir. Bu durumda x'in burada yani azotun yükseltgen basamağı ne olur? Artı 5 olur. Bunu böyle çözebilirim. Bak bunu şöyle çözebilirim isterseniz. Böyle kafanız karıştı bilmiyorum ama ben bunu böyle çözdüm ama şöyle çözebilirsiniz. Kalsiyum nitrat ya. Bak kalsiyum yükseltgen basamağı zaten 2 olduğu için artı 2. Bunu bileceğiz. Azotu bilmiyorum değil mi? Azota x diyelim zaten. Oksijen nedir? Oksijen de zaten eksi 2'dir değil mi? Bunu böyle bileceğiz zaten. Şimdi bir tane kalsiyum var 2 artı şu iki parantezinde dışında ya aslında iki hepsini azot ve oksijen hepsini kapsıyor. O zaman iki parantezinde x artı 3 çarpı oksijen. Oksijen de eksi 2 ya. Yani eksi 6 olmuş oluyor. Böyle bunu yazabilirsiniz. Bu da toplam neye gelecek tabii ki? Toplam bileşiğin yükü de 0'dır diyebiliriz. İşte bu bağlantıyı çözerseniz zaten gene buradan azotu artı 5 olarak bulursunuz deriz arkadaşlar. Bu da bizim için yapılabilir. Şimdi bakın burada aslında size vermek istediğim şeylerden birisi de budur. Bak burada aslında bunu TYT'de gördüğünüz zaman bu not önemli bizim için. Şimdi bizim bazı köklerimiz var. Bu kökleri bilmemiz çok önemlidir. Ki bak bir önceki soruda da aslında ne gördük? Bak burada aslında şu var. Kalsiyum artı 2 iyonuyla nitrat eksi 1 iyonunun çaprazlanmasıyla oluşan bileşiktir aslında bu, tamam mı? Kalsiyum nitrat. O yüzden biz burada kökleri görürsek çok rahat bir şey ederiz. Mesela bak bunun ismi sülfattır. SO4 yükü eksi 2 olan yapının ismi sülfattır. NO3 yükü eksi 1 olan yapının ismi de nitrattır diyoruz. OH yükü eksi 1 olan yapının ismi hidroksittir. Bak bunu böyle yazalım. Evet. Fosfat ifadesi PO4 yükü eksi 3 olan yapıdır. Bu da karbonattır. Ben bunları niye verdim? Bak bunu şöyle verdim. Şunun için verdim arkadaşlar. Şimdi bak ben burada bir örnek veriyorum. Örneğim şu. PB3 PO4 2. Şimdi ben burada fosforu sorduğumda ben şimdi kurşunu biliyor muyum? Bilmiyorum değil mi? Fosforu da bilmiyorum. Bir tek oksijeni biliyorum aslında. Ama bak şöyle bir şey düşünelim. Bu bileşik nasıl oluşmuştur? Buradaki 2 aslında, şuradaki 2 aslında buradaki kurşundan gelen 2'dir. Buradaki fosfatı PO4'ü görüyorum ya. Buradaki 3 de aslında fosfatın yükseltgen basamağıdır. Yani şöyle aslında bu bileşiği yazdığımız zaman aslında burada PB'nin yükü artı 2'dir. Buradaki fosfatı tanıyorum mu? PO4'ü gördüm ya. PO4'ün yükseltgen basamağı da eksi 3'tür zaten. Bu eksi 3'ü bilirsem aslında ben çaprazlamadan ne geliyor? PB3 PO4 2 olmuş oluyor. Şimdi artık işimizi çözmüş olduk. Yani kurşun yükseltgen basamağı artı 2 olduğunu anlamış oldum. Şimdi PO4'ten devam edecek olursam aslında bakarsan. Şimdi ben burada fosforu istiyorum. Fosfora biz X diyelim. Artı 4 tane oksijen var. Yani 4 çarpı eksi 2 diyoruz oksijen için. Ve toplam yükümüz ne? İyonu yükü yani eksi 3 olarak karşımıza gelir. O zaman bu durumda x eksi 8 eşittir eksi 3 ise x bu durumda ne geldi? Artı 5 oldu. Böyle bir şekilde ben bunu yaparım. Şimdi benim burada bir tane daha notum var. Bu da çok önemli. Sadece bir tür metal ve ametal içeren bileşiklerimiz varsa, yani bak şimdi demir sülfür gibi bak bir ametal bir metal ya da işte gümüş iyodür gibi bir metal bir ametal, bir metal bir ametal. Nasıl yapacaksınız bunu? Bak burada ametal minimum değerini alır. Minimum değerini alır. Bak ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Minimum, ya şuraya değerini yazmışım zaten. Minimum değerini alır arkadaşlar. Ne demek şimdi bakın. Bak ben burada şimdi kükürtü ve demiri bilmek istiyorum. A şıkkına bakalım. Şunu ben yapmak istiyorum. Şimdi demiri de tanımıyorum, kükürtü de tanımıyorum. Çünkü demir değişken bir element. Kükürt de zaten 6A'da olduğu için. Kükürt 6A'da değil mi? 6A'da olan bir elementimiz ne yapar? Eksi 2 ile artı 6 arasında büyük alır. Ama bak şimdi sadece bir metal olan demirle bir ametal bileşik yaparsa ametal minimum değerini yani eksi 2'sini alacaktır. O zaman bu durumda kükürt eksi 2 alır. Evet. Hatta bak biz bu durumda demiri de bulalım. 3 kere eksi 2 eksi 6. O zaman demiri yükseltgen basamağı ne olur? Artı 3. 3 kere artı 2 artı 3 olmak zorunda. Bunu böyle yazabilirsiniz. Evet, demir artı 3, kükürt eksi 2 olmuş oldu. Peki gümüş iyodüre bakalım. Bak şimdi İyot kimdir? İyot 7A grubu elementidir. 7A grubu elementleri eksi 1 ile artı 7 arasında büyük alır. Şimdi gümüş de bileşik yapmış. Gümüş bir metaldir. O zaman iyot burada minimum değeri olan eksi 1'i almak zorundadır. Toplam sıfıra gelmemiz için de gümüş yükseltgen basamağı ne olur? Otomatikman artı 1 olur. İşte bu şekilde ben bunu toplam sıfıra gelmesi için çözersem hem artı 1 hem eksi 1 olarak gümüş ve iyodürü bulmuş olurum derim. Evet arkadaşlar, şimdi konuyu anlattık. Bir tane soru çözelim bunlarla ilgili. Demiş ki A ve B ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Buna göre A ve B aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Diyor ki permanganat iyonundaki manganın yükseltgen basamağı demiş. Şimdi bakın permanganat yapısı bu. MnO4 yükseltgen basamağı da eksi 2. Bak parantez içerisine alayım. Bu eksi 1 aslında toplam yükümüz. Ben buradaki manganın yükseltgen basamağını istiyorum. A buymuş. Şimdi bak oksijende zaten eksi 2 değil mi? Evet. Ne yapacağız? Mangana X diyelim. Bir tane mangan var. X tane X yükü olan var. Artı oksijen ama eksi 2 ama bundan 4 tane var. 4 çarpı eksi 2 diyoruz. Toplam yükseltgen basamağımız ne? Eksi 1. Evet, çünkü iyon olduğu için. O zaman burada mangan yükü ne oldu? X eksi 8 eşittir eksi 1 ise buradan artı 7 geldi. Evet bak artı 7. O zaman burada artı 7'yi yakalamış olduk. Devam edelim şimdi. Diyor ki permanganat ile magnezyum oluşturduğu bileşiğin atom sayısı. Şimdi bak magnezyum nerede? Magnezyum 2A grubu elementi. Hani Beyoğlu mağazasının diyoruz ya, mağaza derken magnezyum. Magnezyum 2A'da olunca artı 2 almak zorunda. Başka yok yükü. Permanganatı zaten burada verdik. MnO4 yükü eksi 1 olan bir iyondur. Evet. Bunların oluşturduğu bileşiğin atom sayısı. Bak çaprazlanarak oluşur bileşik. Magnezyum Buradaki 1'i alır. Ki 1'i yazmayız aslında. Neyse yazdım. Hani yazmış göstermek için yazıyorum. MnO4'ü ne yapacak? Kendi yükünü ikisini verecek. Çünkü bak magnezyum aslında iki tane elektron vermek ister. Permanganatta bir tane elektron almak ister. Dolayısıyla iki tane permanganat alırsam, magnezyum bir tane alırsam, bir tane magnezyum iki tane permanganata güzel bir şekilde elektronlarını vererek bu bileşiği oluşturabilir. Peki ne diyor bize burada? B'de diyor ki burada diyor kaç tane atom var diyor. Bakalım şimdi yine kaç tane atom var? Bak bir tane magnezyum atomu var görüyorsunuz ki. Evet, bir tane magnezyum var. Peki iki tane mangan var. Evet görüyorsun. Evet. Ve 4 kere 2'den 8 tane de oksijen var. Toplarsan 1 artı 2 3, 8 daha 11 geldi. 11 atomlu bir bileşikten bahsediyoruz. Cevap da bu durumda B seçeneğimiz oldu diyoruz gençler. Evet gençler, şimdi biz konuyu belki bitirdik ama bol miktarda sorular çözmek istiyoruz. Evet, daha önce sizlere ödev vermiştim, hatırlarsınız. Test 9'a kadar vermiştim. Bu dersimizden sonra da test 10'u yani sayfa 24 ve 25'teki test 10'u size ödev olarak veriyorum. Yarın da bu ilk 10 testimizi yani birinci üniteyle alakalı olan ilk 10 testini tek tek çözeceğiz sizlerle. Ve güzel sorular var. Beraber bunları çözmek istiyorum ve sizi daha böyle geliştirmek istiyorum. O böyle soru havuzundaki sorularla böyle eksik bir nokta kalsın istemiyorum arkadaşlar. Çünkü biz full hedeflemişiz değil mi? Her türlü soruyu size göstermemiz, her türlü anlatımı beraber yapmamız lazım. Tabii ki sizler de çalışıyorsunuz. Gençler beraber çalışarak sizin fullemeniz ve üniversiteyi kazanmanız için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hedefimiz full.